Allah Celle Celaluhu şöyle buyurmuştur. Gevşeklik göstermeyin, üzüntüye kapılmayın. Eğer inanmışsanız üstün gelecek olan sizsiniz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ihtiyaç için bir yere gittiğinde ya mübarek, ya Raşid, doğruya ulaştıran, ya Naci, başarıyı ihsan eden denmesinden hoşlanır ve kalbi inşirahla dolardı. İbn Sina der ki, şüphe hastalıkların yarısıdır. İyimser olup pozitif düşünmek ise ilaçların yarısıdır. Sabır ise şifanın ilk adımıdır. Ramazan ümit saçan bir aydır. Bu ay nefislerine zulmetmiş kullar için mağfiret dolu bir aydır. Bu ay her hayrın başıdır. Ya Rabbi, etrafımızdaki umut alanlarını genişlet. Bizi hayırların kapısı, şerlerin de kilidi yap. Allah'ım, bize gücümüzün üzerinde yük yükleme. Ya Rabbi, bizim basiret nurumuz artır ki imtihanların arkasındaki hikmetleri görelim. Her beladan sonra bir lütfu, her tepenin arkasında bir düzlüğü idrak edelim. Amin.